Herkese merhaba. Bugün Kale Seramik, Atakey Patates ve Asgyo Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ile ilgili e, konuşalım istedim. Öncelikle Kale Seramik ile ilgili stratejimi sizlere açıklamak istiyorum. Kale Seramik açıkçası benim biriktirmek istediğim bir hisse. Şu an iki günden beri tavan gidiyor. Gönül ister ki bu kadar çok yükselmesin ve daha düşükten alabilelim ama ben e, ne yazık ki on tavan falan göreceğini düşünüyorum en az. Kale Seramik ile ilgili benim stratejim şu olacak. E, öncelikle on tavan falan görmesi durumunda tabii ki kar cebe yakışır deyip e, karımı alıp çekileceğim ve daha sonra düşük fiyatlarda maliyetlenmeye çalışacağım. Tavan serisini erken bozarsa da e, bu benim zaten biriktirmek istediğim bir şirket olduğu için biraz daha alım yapmayı düşünüyorum. E, ve kısa vadede satmayı düşünmüyorum. Uzun vadeli olarak elimde tutacağım ve e, bir, iki, üç sene falan biriktirmek istediğim bir şirket. Açıkçası şu an için e, net bir planım yok bu şirketle ilgili. Ama uzun süre elimde tutmak istediğim bir hisse. Kale Seramik'le ilgili tabii ki maalesef e, e, tavan serisini devam ettirecek bir haber de var. Şu an e, yan tarafa koymuş olacağım. Kale Seramik gördüğünüz gibi hemen ilk günden e, yatırımlarını açıklamaya başladı. Şirketimiz Çan, Çanakkale yerleşkesinde yer alan Slabs Interflex iki fabrikası içerisinde kurulan yeni Slabs Interflex üretim hattı yatırımını bugün devreye aldı demiş. Devreye alındı olmaz, aldı olur. Ee, devam edelim. Yeni hattın üretim kapasitesi bir buçuk milyon metrekare yıl olup sanırım yılda. Ee, gereksiz detaylar. yüzde yetmişi ihracat pazarlarına yönelik olup, yani ihracat, e, yurt dışına yapılacak pazarlamadan bahsediyor. Yani bu da dolaylı yoldan dolar getirisi demek. Bu yatırım ile sıfır atık, düşük enerji kullanımı ve tam dijitalleştirme yoluyla standart üretime göre birim ürün başına yüzde kırk iki daha az karbon emisyonu salınımı hedefliyor. Yaklaşık otuz dört virgül iki milyon euroluk söz konusu yatırım iç kaynaklar ve krediyle finanse edildi. Ben Kale Seramik'ten bu yatırımların devamını da bekliyorum. E, çok konuşmaya gerek yok. Benim e, biriktirmek istediğim bir hisse. Atakey Patates'e geçelim. Atakey Patates'in bugün ikinci günü ve yine e, tavan fiyatını buldu. Atakey Patates'in ben çok e, iyi bir şirket olduğunu düşünmüyorum değil de e, biriktirilecek bir şirket olduğunu düşünmüyorum desem daha iyi olur. Tabii ki kimsenin düşüncesini etkilemek istemem. E, benim yatırım stratejime uygun bir e, şirket değil. O yüzden biriktirmeyeceğim. Artık kaç tavan giderse kâr cebe yakışır deyip e, alıp çekileceğiz. Ben E, bir altı yedi tavan bekliyorum. Hepimiz için hayırlısı olur umarım. Asgyo Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na baktığımızda ise bugün talep toplama tarihinin ikinci ve son günü. Yine Asgyo Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ile ilgili çektiğim videoda söylediğim gibi e, ben bu halka arza katılacağım ama e, düşünmüyorum açıkçası uzun süre biriktirmeyi. Yine bu da Atakey Patates gibi tavan serisini bozduğunda kar alıp çekileceğim e, şirketlerden biri. Kale Seramik'le ilgili ortaklığımı sürdüreceğim ve büyütmeyi düşündüğüm için e, Kale Seramik'i yakından takip etmek isteyenler abone olabilir. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.